Kendimi veriyorum, her şeyimi veriyorum. Adam topu vurmayı bilmiyor. Bak topa şuranla değil, şuranla vuracaksın.
Abi.
Top böyle gidecek.
Tamam. Anladın mı?
Vurup karşıya vurmanın bir anlamı yok.
Ama bak dikkati verdim. Öznur sanki bir koyuyor eli.
Topkapı Sarayı gibi anasını.
Alın alın alın. Ali bas.
Evet, Öznur bugün gününde.
Azmi oynayamıyor zaten.
Şeyma güzel defans.
Ben çok iyi ayağım
Ama
Ali vur.
yandı.
Şeyma ileride kalıyor.
Vur Ali.
Hadi gel Ali.
Bak. Atağını yaptın. Hemen geri dön. Hemen geri dön. Buralarda ayaklara falan dolan. Siz de zaten.
Şimdi arkadaşlar bizi birazdan göreceksiniz ve biz yeneceğiz.
Vur ayaklara da vur. Şu bak. Top burada ya.
Hiç yenemedik daha.
Top burada ya.
Takım.
Selahattin'i falan ayağını vur böyle. Bir şey olmaz.
Oğlum biz Ali'yle zaten çarpışıp duruyoruz.
Tamam.
Top havadan geliyor, ayağımızı atıyoruz.
Tabii ben Öznur'u yıktım bir tek.
Ben vururum.
Bir kere daha yıkamam, o bir daha çıkamam maç. Rahat.
Özgür zaten iponlandı.
Abi bak şunu yapıyordum.
Kaç kaç.
Ya abi.
Şunu yapıyorum, bana bak.
He.
Ya bir şey söyleyeceğim. Özgür Azmi'nin golünü yiyor. Bizimkini yemiyor.
Kanka çünkü siz atamıyorsunuz ona.
İşte takım tutuyor. Azmi doğru söylüyor, euro verdin değil mi?
Hayır Azmi çok sert atıyor.
Kanka ne? Sen güzel kalecilik yapıyordun elle bak.
Kanka köşeye atıyor. Adamlar bizim üzerimize atıyor lan.
Elle. Yeni kaleye attı, gördünüz değil mi?
Öznur'a şunu yapıyordum bak. Top burada. Şöyle çekip şuradan gidecektim. Bir çarpım. <laughs> Ne yapayım?
İpon.
Temin Öznur'u bir düşürdü arkadaşlar. Öznur sanki böyle ölü gibi yattı.
Nasıl defans ama İpon?
Abi gol yemedim ki bak şunu yap. Adam geliyor şunu yapıyorum, gol olmuyor zaten.
Helal ya. Şimdi gösterin.
Bak şu.
Ya buna gol yerim ki ben. Buna siper dirmem ben.
Hayır, eli böyle koyacaksın işte, amaç o.
Abi bak adam yerden vuruyor yanına gelip. Bak şunu açacaksın bak o çarpacak.
Hadi.
Hazır mıyız?
Antrenman yapıyoruz.
Hayır hadi.
Hazır mıyız?
Antrenman falan kesmek.
Tamam otur otur. Özgür kaledeyse ben oynamıyorum. Yok yok.
Oğlum kız gazi oldu yeter artık.
Ne kaleye
Hocam oyuncu değiş.
Takım gel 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 gel.
Kemal ne dedi?
Gel bir gel takım.
Geri geliyor yani.
Geri düştü.
Aaaa, TTO'cu takımı.
Oo! 1, 2, 3, 4, 4.
Anladın mı?
Şimdi bizi nasıl yeneceksin?
Kanka o takıma özür de lazım.
Oo, peki, hadi burada gel.
O takıma özür de lazım.
Ben 20 tane tekrar yaptırdım.
Başlıyoruz.
Hocamız sağlam.
Ne yapıyorsun lan?
Gel böyle, gel böyle. Sakin ol. Sakin ol, gel böyle. Onlar da başlayacaklar zaten, o yüzden var.
Hasan sakin. Aranlar toplanmadan.
Bravo sana. Bravo.
Hocam gel.
0.
Böyle antrenmanlara şeyi.
1-0 1-0.
Hocam korkuyor.
Kanka neyse kaleye geçeceğim de.
Emenike Emenike.
Vur.
Ata
Geliyorum gel. Taytoş abi.
Hocam ancak.
Ata çık Ata sen sonra gel.
Hocam. O da kaleye kal.
Ya bana çok faul yapıyorlar ben.
Evet hocam.
Lan kale dışına çıkınca faul yapıyorlar.
Oğlum yavaş lan.
Vur oraya. Kaleye doğru.
Hocam bravo. Bravo hocam. Bravo hocam ya.
Hadi.
Hocam. 1, 2, 3, Kartoşi.
1, 2, 3, 4, 2. Yani diyecek bir şey bulamıyorum.
Geç.
Kelimeler kifayetsiz. Yani çıktık. Çok kötü bir performanstı. 10'ar tane şınav çekiyorsunuz.
Hocam 5 olmaz mı? Neyse hocam antrenman yapmıyoruz.
Bak nizami olmazsa artı 5 eklerim. Kaç oldu Sümeyye? Aferin.
Sen hocam.
Belki bugün olmadı ama.
Hocam.
Ya.
Hocam.
Elbet bir gün.
İnşallah hocam.
Bir gün hocam.
Olacak hocam.
Olacak hocam.
Hocam
İnancımız sonsuz.
Kayseri çok güçlü hocam. Bak ikimiz de derece yaptık hocam.
Abi Öznur'u abanabilirsiniz ya.
İkimiz de derece yaptık. Hocam ikimiz derece yaptık.
Abi ben sizi niye zaten futbolda topladım ki?
Ben çok korktum hocam.
Hocam.
Yine bir maç sonu. Bir açıklama yapacağım.
Yenemiyoruz.
Kulübümüz olan Taytoşi futbol takımından tüm desteğini çekmiştir. Artık futbol maçlarına çıkmıyoruz. Ligimizi de lige çık.
Hocam sizin Adana acıdı ya. Dağıldık. Toparlanamadık.
Ses yapma.
Hocam çok korktum hocam.
Size bir şey olacak diye. Hocam onlar dikkatimizi dağıtıyorlar biliyor musun? Azmi oynamıyor.
Mümkünse uzun süre görünmeyelim kanka.
Tamam. Siz oynamıyoruz.
Çık
Öznur Hayvan nerede? Benim yerime o girsin.
Arkadaşlar takım iyi ama konsantrasyon yok.
Benim yerime o girsin abi, ben oynamıyorum.
Hocam kaleye sen geçmen lazım.
Ben daha sahaya girmem ya.
Böyle bir geldi.
Hocam.
<laughs> Olmuyor. Şeyma'nda yorum. Şeyma senden bir yorum alalım. Bence Adal'den de alalım.
Ben Adel'den de aldık hocam. Ben çok korktum. Dedim ön çapraz falan gitti.
Sen toş yaparken bir anda şöyle bir şey oldu kaldı.
Korktum hocam.
Ondan oldu.
Azmi şerefsiz benim çalımı çözdü ya.
Hocam vallahi çok korktum.
Biraz da sağımda geldi.
Hocam bir de dışarıdan müdahale var ya.
Oo!
Durmayan bir takım.
Aa, çok fena bir bloktu. Derya hocam bunu bedelini ödetmen lazım. Bak sen bilek pası. Sen bana şunu söyle. Hocam ben amutta şınav yapamam mı diyorsun bana? Ben yapamam mı diyorsun? <laughs> Var mı başka gönüllü? Çok mu zor? İstersen hakaret olarak kabul etmezsen duvarda dene. Önce duvar böyle yapacaksın. Yani dümdüz öyle ayakların kurbağa gibi açık olmayacak. Önce düzgün amut, parmak uçları gergin. Heh. Ama işte bir iki tane çekersen sayacağım. Var mı başka gönüllü?
Hocam.
Bak işte gerçek bir cesaret. Hemen takdir ediyoruz. Alkışlayalım. Evet. Yaparsa bitersin Murat. Olacak, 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 olacak. Vallahi bak güzel. Senden daha güzel. <laughs> Şimdi bir alkışlı şınav yap. Tamam bekle. Hayır hayır. Şimdi bir alkış bir arkada yapacağım. Arkada alkış yap. Hayır hayır. Hayır sadece arkada yap. Ha. Şimdi evet. Bunun yani bir alkış aşağıda, bir alkış yukarıda, iki alkış oluyor. Bak bunu bizim 2009'lu Mustafa yapıyor. Tamam olur. Daha yukarıya. Kendini çok yukarı fırlatma. Böyle Süpermen gibi uçarak yapacağım. Yani şöyle şöyle uzat kollarını, Süpermen uçuşu yap ama tek kol değil. Hayır normal yerde uzan. Heh, bu hale geleceksin havada şınav. Ali Samet yapar mısın? Ha, ama ayakların da yerden kalkacak. Ha, alkışlayalım lütfen. Evet.
Hayır, ayaklarını ilk önce at önce.
Selahattin, senin gibi girişken, güçlü, 130 kilo maksimali olan adam. Yapmayacak da kim yapacak?
O itiş kuvveti sende var.
130 kilo bench press maksimali olan. Bu şınavı yapmayacak da kim yapacak?
İtiş kuvveti var sende.
Oo!
Biraz daha ileri mi takılır?
Vallahi tamam, alkışlayalım lütfen. Takdir ederim. Evet, takdir ederim. Aferin. Şöyle sen sırt üstü yatıyorsun. Sen yatıyorsun. Yok yok, sen sırt üstü yatıyorsun. Gel gel. Sen böyle sırt üstü yat. Şimdi sen böyle yavaşça eğil. Tamam mı? Gergin olacaksın ama. Evet. Ha. Hani sendeydi o iş?
Kilo oldu kendini salarak.
Ha. Ya sen ellerini atsana. Murat sen ellerini atsana. Evet, evet. Alkışlayalım arkadaşlar.
<laughs> Video çekiyorum. Üstündekini tahmin etmek zor olmadı kızlar. Centilmen erkek bak, iki kişiyi birden. Eyüp ve Tuna, sen olmasan ne yapardık?
Kuvvetle alakası yok ki bilek güreşinin.
Teknikle mi?
Tek öyle hocam.
Zeka ile ilgisi olsa tamam
Hayır hocam.
Hayır hayır.
Hocam.
kazanırdım ama değil.
Kuvvetli toparlamakla çok alakalı.
<laughs>
Hoca yendi.
Sıradaki.
Hocam ben geleyim mi?
Gel. Ama sana yetmeyebilir.
Ama hoca yoruldu.
Gel.
<laughs>
Alaaddin oğlum.
Bilek bükme.
Alaaddin!
<laughs> Hoca yoruldu ama.
Aman!
Hoca.
Alaaddin.
Yok verdi. Sıradaki.
Hadi 1, 2, 3 başla.
Oy oy oy.
Ya.
Sıradaki.
Ya o hocam ya.
Sıradaki. Hayır.
Ben parmağımı koydum bile zaten.
Özür dilerim.
Oy.
Hocam bir daha gelin biraz.
Sıradaki.
Oy.
Sıkı.
Sıkı.
Ama şimdi artık yenilirim yani.
Bak bak eli tutuşa bak bak. Bak.
Bak bak bak.
Tutuşa bak bak.
Bir dakika başlamadım hocam ya. Ben ama siz hocam size daha yakın masa.
Omuzu da al. Tamam.
Biraz daha bana doğru gelin de.
Gelin de.
Lan yazık biraz
Ama başlamadım.
Ama
Buradan
centilmenlik be.
hocam masa size yakındı da o yüzden öyle oldu.
başladım. Şimdi bu ama solak. Belki de o yüzden. Belki sol yapsak da ama sol omuzum kırık değil.
Hocam ben solağım abi.
Hayır hocam zorlama o zaman.
Evet, evet.
Ya hocam. <laughs> Ya masa size yakın hocam.
Ağzını 4 kere kaydı.
Hocam benim sola bakar mısınız? Ben solağım çünkü.
Evet.
Çok. <laughs>
Hayır. Solak olanların sağ kolu daha kuvvetli olur. Sağdan çekiş yaptığı için.
Evet. Tabii bizim sol kollarımız da sağ kollarımız da hepsi çok ince. Bu daha kuvvetli.
Evet.
Benim de bu kolum daha kuvvetli ama bunun kontrolü daha
Hocam.
Hocam ben sol ama sağ yapıyorum, o yüzden çekiş iyi
yüksek.
Merhaba.
oluyor.
Evet, olur. Var mı?
Işık gitti.
Hocam ben
En son ben Evet, gazımızı aldığımıza göre love peace and bye bye.
yenildim hocam, ben güreşe doydum. <laughs> Hocam.
Bilmiyorum ki, bakarım hocam.
Mor olan.
<laughs>
Ya hocam abi kızlar var ya durdular ya.
Hocam YouTube'a bunu da atın ya.
Bizim abi Türk forması.
Hocam YouTube'a bunu da koyun.
Bizim hocam abi Türk forması Türk.
Atarım. <laughs> Atarım.
Hocam bizim abi Türkler çok tehlikeli ha. Hepsinin üstünde Türk forması var kızlar. Yabancı yabancı kızlar var ya.
Hocam yanlışlıkla Fransız.
Evet, böyle yazsaydım daha iyi olurdu.
Ben de diyorum üstünde Türk forması var.
Hocam kapatıyorum videoyu.